Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T Y T Coğrafya dersine hazırlık yapacağız. Ve bugün sizlerle insan doğa etkileşimi, doğal çevre kullanımı ve coğrafya bilimi ile ilgili sorular çözeceğiz. Ve ilk sorumuz ile başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Coğrafya dersinde insan ve doğa etkileşimi ile ilgili dört öğrenci aşağıdaki örnekleri vermiştir diyor. Sevgili arkadaşlar, insan doğa etkileşiminde bizim bilmemiz gereken iki temel unsur var. Bunlardan bir tanesi doğanın insan üzerinde etkili olduğu iken diğeri ise insanın doğa üzerinde etkili olduğu. Yani verilen örneklerde ya insanın doğa üzerine ya da doğanın insan üzerine örnekler olacaktır. Bakalım soru kökümüzde ne diyor? Hangi öğrencilerin verdiği örnek doğanın insan etkisi ile daha fazla ilişkilidir? Doğanın insana etkisiyle. Yani doğanın insan üzerindeki etkisini arayacağız. İlk örneğimiz Aslı vermiş. İnsanlar doğal işleyişe zarar vermeden akarsular üzerine inşa ettiği su değirmenleriyle ihtiyacını karşılamıştır. Sevgili arkadaşlar, burada insanın doğa üzerinde bir etkisini görüyoruz. Ne yapmışlar? Su değirmenleri inşa etmişler. Umut'un örneğine baktığımızda sanayi ham maddesi ihtiyacı ve konut yapımı gibi nedenlerle ağaç kullanımının artması ormanlık alanların azalmasına neden olmuştur. Yine insanların ağaç kullanmaları ormanların azalmasına neden olması da insanın doğa üzerine etkisine örnektir. Esra'nın örneğine baktığımızda çöl bölgelerinde yaşayan insanlar ulaşım için bu bölgelerin karakteristik hayvanı olan deveyi kullanırlar. Yani arkadaşlar çöl bölgelerinde insanların yaşamının şekillendiğini, neye göre? Doğal şartlara göre şekillendiğini görüyoruz. Ve bu da doğanın insana etkisi olacaktır. Yani bizim örneği, örneklerimizden bir tanesi, doğanın insana etkisinin örneklerimizden bir tanesi Esra'nın örneği. Fatih'in örneğine baktığımızda insanlar kolay aşınabilen kayaçların yaygın olduğu yerlerde konut ihtiyaçlarını kayalara şekil vererek karşılamıştır. Yine doğanın insan faaliyetlerini, insan yaşantısını etkisine örnek olduğunu görüyoruz. Bu nedenle Esra ve Fatih'in olduğu E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır sevgili gençler. Bir sonraki sorumuzla dersimize devam edelim sevgili arkadaşlar.
Sorumuz ne ile ilişkili? İnsanların doğal çevre kullanımı ile ilişkili bir soru olduğunu görüyoruz. İnsanların doğal çevrede meydana getirdiği değişimler, doğal ortamı oluşturan unsurlardan biri olan atmosferi de etkilemektedir. Bu etkiler bazen beklenmedik sonuçlara yol açabilmekte ve çeşitli risklere dönüşebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek gösterilebilir? Sevgili arkadaşlar, insanlar doğal çevredeki, doğal ortamlardaki unsurlar üzerinde etkili. Atmosferi etkiler, litosferi, biyosferi, hidrosferi insanların etkilediğini ve insanlar ihtiyaçlarını karşılarken buralarda çeşitli değişimler meydana getirdiğini görüyoruz. Ve bu değişimlerin bazıları risk taşımakta. Yani çevre üzerinde, doğal ortam üzerinde olumsuzluk oluşturabilmektedir. Buradaki örneğimizde biz atmosfer üzerinde meydana gelen durumdan bahsedeceğiz. A seçeneğimize baktığımızda açık ocak yöntemiyle yapılan madencilik faaliyetleri sonucu arazi üzerinde derin çukurların oluşması litosferde meydana gelen bir durumdur sevgili arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk? Atmosferde meydana gelen durumu arıyorduk. B seçeneğine baktığımızda sanayi faaliyetlerinde fosil yakıtların kullanımı sonucu artan sera etkisiyle küresel iklim değişikliğinin yaşanması. Evet, doğru cevabımız B seçeneği. Çünkü sera etkisinin fosil yakıt kullanımıyla meydana gelen hava kirliliğinin atmosferde oluştuğunu ve atmosferdeki değişime örnek olabileceğini söyleyebiliriz. Diğer seçeneklerimize bakacak olursak, tarımsal faaliyetleriyle tarımı yapılan çeşitli bitki türlerinin dünya üzerinde dağılışının daha geniş alanlara ulaşması insanların aslında olumlu bir durumudur. Yani doğal ortamlara olumlu etkisidir. Ve aynı zamanda bu biyosferde meydana gelen bir durumdur. D seçeneğine baktığımızda petrol tankerlerinin yaptığı kazalar sonucu meydana gelen petrol sızıntılarının deniz ve okyanuslarda kirliliğe neden olması ise hidrosferde meydana gelen bir durum olacaktır. Orman yangınları ile meydana gelen tahribatın koruma altındaki bazı bitki ve hayvan türlerinin yaşam alanını daraltması yine canlı alanında yani biyosferde meydana geldiği için bizim sorumuzun doğru cevabı olmayacaktır. Doğru cevap atmosferde meydana gelen durumu anlatan B seçeneği olacaktır. Bu sorumuzda sevgili arkadaşlar coğrafya bilimi ile ilişkili bir sorumuz. Sorumuzda ne diyor bir bakalım. Aşağıdaki grafikte fiziki ve beşeri coğrafyanın bazı alt dalları gösterilmiştir.
Bu grafikte numaralandırılarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Sevgili arkadaşlar, fiziki coğrafya daha çok doğal ortam ve doğal ortamda meydana gelen olayları incelerken beşeri coğrafyanın biz insan faaliyetleriyle ilişkili incelemeler yaptığını biliyoruz. O nedenle grafiğimizde boş kalan bir numaralı yerde sevgili arkadaşlar doğal ortamla ilişkili bir alt dal olması gerekiyor. İki numaralı yerde ise sevgili arkadaşlar insan faaliyetleriyle ilişkili bir alt dal olması gerekiyor. Şimdi seçeneklerimizde hangi seçeneğimizin daha uygun olduğuna bakalım. A seçeneğimizdeki taş bilimi fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Toprak coğrafyası bu da fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Ancak iki numaralı yerde ne olacaktı? Beşeri coğrafyanın alt dalı. O nedenle A seçeneği doğru cevabımız olamaz. B seçeneğine baktığımızda harita bilimi fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Yerleşme coğrafyası beşeri coğrafyanın alt dalıdır. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize dikkat edecek olursak turizm coğrafyası beşeri coğrafyanın alt dalıdır. Siyasi coğrafya yine beşeri coğrafyanın alt dalıdır. Ulaşım coğrafyası beşeri coğrafyanın alt dalıdır. Bitki coğrafyası fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Canlılar coğrafyası fiziki coğrafyanın alt dalıdır. Ancak akarsu coğrafyası bu da fiziki coğrafyanın alt dalı olduğu için bu da bizim doğru cevabımız olamayacaktır. Yani harita bilimi fiziki coğrafyanın, yerleşme coğrafyası ise beşeri coğrafyanın alt dalı olduğunu gösteren B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Bir diğer sorumuz yine coğrafya bilimiyle ilişkili bir soru olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir araştırmacının Türkiye'de yer şekillerinin sıcaklığa etkisi hakkında gözlemi ve gözlem sonucu aşağıdaki gibidir. Gözlem, dağların güney yamaçlarında güneşlenme süresi diğer yamaçlardan genel olarak daha uzundur. Sonuç, genel olarak dağların güney yamaçlarındaki sıcaklık diğer yamaçlardan, özellikle de kuzey yamaçlardan daha yüksektir. Araştırmacının gözlem ve ulaştığı sonuç fiziki coğrafyanın aşağıdaki alt dallarından hangisiyle daha fazla ilgilidir diyor. Sevgili arkadaşlar, araştırma Türkiye'de yer şekillerinin sıcaklığa etkisi hakkında ve gözlem de sonuç da bunlarla ilişkili. Yani sevgili arkadaşlar, iklimle ilişkili bir araştırma yapıldığını görmekteyiz. Peki fiziki coğrafyanın alt dallarından hangisi iklimle ilişkilidir dediğimizde A seçeneğindeki jeomorfoloji yeryüzü şekillerini inceleyen bilim dalıdır. B seçeneğindeki kartografya harita bilimidir. Biyocoğrafya canlılar coğrafyası, hidrografya ise sular coğrafyasıdır. D seçeneğindeki klimatoloji ise sevgili arkadaşlar iklim bilimidir. Yani araştırma daha çok hangisiyle ilişkili oldu? D seçeneğindeki klimatoloji ile.